Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim ön balkonumuzdayız. Ağaçlar falan var, çiçeklerimiz var. Bugün arkadaşlar ben bir şey yaptım. Bitki büyütme makinesi, yapımı çok basit. Ama hiçbir şekilde yani bilgi vermeyeceğim. Aslında bilgi vereceğim ama o kadar ayrıntıya girmeyeceğim. Kapağı var. Normalde böyle taşınmak için. Ama içinde bir madde olunca yani bir saksı falan olunca ağırlık yapıyor. Çekince açılıyor. Bunu bunun için yaptım böyle. Evet, fanın açma kapama şeyi var. Burada da bir tane fan var. Bunun açma kapaması yok. Fanları bir adaptörle çalıştırdık. Eski bilgisayar fanlarından yaptık. Adaptörle çalıştırdık. Bunu açıyorum. Bu fanın koruma kapakçığı. Bunu çıkarttım. Daha iyi hava versin diye. Bu şekilde arkadaşlar iki tane fan var. Bir tanesi havayı çıkarıyor, bir tanesi veriyor. İsterseniz ampule takabilirsiniz ama çok fazla bir ısı olmayacak tabii ki. Veriminizi arttırır. Ampulü takabilirsiniz. Basit bir şey. Ama içine nem olması lazım. Bir su kabıyla buraya su koyarsanız ondan sonra bir fısfısla kutunun etrafını ıslarsanız nem olacaktır. Ve makinenize bir şey olmayacaktır yani fanlara falan. Fanlar bir şey olmaz ama şu ıslanırsa zarar görür. Örneğin kutuyu yıkamaya çalışırken bunu yapmayın. Islanır ve bozulur anahtar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Başka videonun gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.